Merhabalar. Türkiye, Haziran 2023'ten beri enflasyonla mücadelede sıkı para politikası uygulamaktadır. Bu videoda enflasyonla mücadelenin borsaya ve şirketlere olan etkisini araştırıp en kötüsü geride kaldı mı sorusuna yanıt aramaya çalışacağız. Enflasyonla mücadele para politikası ile yürütülmekte. Bu çerçevede iki temel argüman üzerinden süreç yürütülmektedir. Bunlardan ilkine göre Haziran 2023'te 8,5 olan faiz oranları yaklaşık 10 aylık süre içerisinde artırılarak %50'ye yükseltilmiştir. Haliyle bankalardaki ticari kredi faiz oranları yan tarafta görüldüğü üzere %15'lerden %55'lerin üzerine yükseltilmiştir. Enflasyonla mücadelenin diğer sac ayağı ise makro ihtiyati tedbirler olarak karşımıza çıkmış. Bu çerçevede zorunlu karşılıklar artırılmış, kredi büyüme hacimleri sınırlamaları getirilmiştir. Enflasyonla mücadele konusunda önemli sonuçlar, önemli kazanımlar elde edilmiştir. Yaklaşık 29 ayda uygulanan enflasyonla mücadele sonucunda faiz oranları %60'lar 70'ler seviyesinden %31'lere kadar gerileyebilmiştir. Türkiye'nin enflasyonla mücadele tarihi oldukça eskidir. Geçmişte 2001 yılında da yine enflasyonla mücadele programı uygulanmış. Yaklaşık 40 ayda enflasyon oranı %10'ların altına indirilmiştir. Şu anki uygulanan süreçte %10'ların altına indirmek zor olarak görünmektedir. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan da geçmişteki enflasyonla mücadele programında daha iyi sonuçlar elde edildiğini ifade etmişti. Yine enflasyonla mücadele konusunda Arjantin'de Başbakan Milei göreve geldikten sonra yaklaşık olarak %200'lerden enflasyon oranı %30'ların altına indirilmiştir. Bu Türkiye'de şu anda uygulanan enflasyonla mücadele ile geçmişteki uygulanan enflasyonla mücadele programı arasında tabii ki şartlar, iki programın uygulandığı dönemin koşulları farklıdır. Ancak günümüzde uygulanan program çoğunlukla para politikası çerçevesinde şekillenmektedir. Geçmişte maliye politikası hatta yapısal dönüşümler ile de enflasyonla mücadele desteklenmişti. Benzer durumu Arjantin'de de görebilmekteyiz. Özellikle Başbakan Milei sıkı para politikası çerçevesinde enflasyonla mücadelede sonuç elde etmiştir.
Enflasyonla mücadele çerçevesinde uygulanan sıkı para politikasının Borsa İstanbul'a etkisini bu grafikte ifade edebiliriz. Buradaki mavi ile gösterilen Borsa İstanbul 100 endeksini göstermektedir. Kırmızı ile gösterilen ise enflasyondan arındırılmış Borsa İstanbul 100 endeksidir. Haliyle burada görüldüğü üzere ikisi arasında yaklaşık %35'lik bir fark ortaya çıkmıştır. Yani enflasyonla mücadele kapsamında uygulanan program çerçevesinde Borsa İstanbul TÜİK enflasyonuna göre %35 bir reel kayıp ortaya çıkarmıştır. 1 Aralık 2025 tarihinde gayri safi yurt içi hasıla büyüme rakamı açıklandı. 3.7 olarak gerçekleşti. Bu enflasyonla mücadele programında büyüme rakamı yaklaşık olarak 3.9 olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle son dönemde açıklanan büyüme rakamında inşaat ve finans alanının katkısının yüksek olduğu görüldü. Büyümede sanayi sektörünün durumuna bakacak olursak burada PMI verisini yukarıda görüyoruz. Aşağıda ise kapasite kullanım oranları var. Her iki veri de bize sanayi sektöründe toparlanmanın henüz gerçekleşmediğine dair sonuçlar ortaya koymaktadır. Bu çerçevede geçmiş 30 yıla ilişkin olarak gayri safi yurt içi hasıla içerisinde 3 ana sektörün payına bakmak istiyorum. Bunlardan tarımın gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı 30 yıl önce 13 iken günümüzde 6'lara kadar düşmüştür. Sanayinin payı gayri safi yurt içi hasıla içerisinde 31'den 20'lere kadar azalmıştır. Buna karşılık gayri safi yurt içi hasıla içerisinde hizmetlerin payı %55'ten %73'lere kadar yükselmiştir. Yani gayri safi yurt içi hasıla içerisinde Türkiye'de tarım ve sanayinin yani üretimin payı azalmış, hizmetin oranı artmıştır. Bu genel sonuçlardan sonra şirketler üzerinde sıkı para politikasının etkisini ortaya koymaya çalışacak olursak burada 455 şirket verisi bulunmaktadır. Bunlar reel sektör şirketleridir. Yani finansal sektör şirketleri burada bulunmamaktadır. Satışların durumuna baktığımızda nominal satışlarda bir azalış söz konusu. Reel satışlarda yani stok devir hızına baktığımızda ise söz konusu dönemde yani enflasyonla mücadele döneminde azalış değil az da olsa bir artış olduğunu görebiliyoruz.
Kar marjlarına baktığımızda özellikle net kar marjlarının bu program çerçevesinde önemli derecede azaldığını, hatta 2025 birinci çeyrek ve 2025 ikinci çeyrekte net zarar marjının olduğu karşımıza çıkıyor. Burada özellikle enflasyonla mücadelenin yani sıkı para politikasının etkisini net olarak görebiliyoruz. Şöyle ki maliyet kalemleri yani giderlerde satışların maliyeti, faaliyet giderleri ve finansman giderlerinin sıkı para politikası uygulandığı dönemde artışlar sergilediğini görebilmekteyiz. Söz konusu maliyetlerin 2023 3. çeyrek dönem ve 2025 3. çeyrek dönem kıyaslamasını yaptığımızda toplam maliyetlerin %85'lerden %100'lerin üzerine çıktığını görebiliyoruz. Burada en kötüsü geride kaldı mı sorusuna belki yanıt arama anlamında son çeyrek dönemde, hatta son iki çeyrek dönemde maliyet kalemlerinde küçük de olsa bir azalma olduğu karşımıza çıkıyor. Şirket sayılarına baktığımızda kar ve zarar eden şirketleri burada görebilmekteyiz. 2023, 2024 ve 2025 yılı 3. çeyrek dönem verileriyle kıyasladığımızda yeşil ile gösterilenler kar eden, kırmızı ile gösterilenler zarar eden şirket sayılarıdır. Kar eden şirketlerde azalma, zarar eden şirketlerde artış görebiliyoruz. Ancak 2025 yılı 3. çeyrek dönem verileri ile 2025 yılı 2. çeyrek dönem verilerinde zarar eden şirketlerin kar eden şirketlere oranının %80 oranından %73'lere kadar indiği, yani burada küçük de olsa bir iyileşme olduğunu görebiliyoruz. Enflasyonla mücadelenin özellikle ortaya çıkan maliyet kalemlerinden dolayı öz sermaye karlılıklarında önemli derecede azalışlar ortaya çıkardığı, hatta şu kırmızı ile gösterilenlerde öz sermaye zararı olduğu karşımıza çıkıyor. Öz sermaye karlılığı ise çok düşük düzeyde. Ne kadar? Birin altında bir rakam, 0,48 civarında bir öz sermaye karlılık oranını görebiliyoruz.
Enflasyonla mücadelenin nakit dönüşüm sürelerine etkisine bakarsak burada yaklaşık 120 gün olan nakit dönüşüm süresi günümüzde, yani son çeyrek veride 200 günün üzerine yükselmiştir. Yani şirketlerin nakit dönüşüm süreleri uzamış, dolayısıyla nakit akış hızları yavaşlamıştır diyebiliriz. Evet, buraya kadar paylaştığımız verilerden elde edilen sonuçları kısaca toparlayacak olursak, videonun başında demiştik ki en kötüsü geride kaldı mı? Öz sermaye karlılık oranı son çeyrekte 0,48. Dolayısıyla önceki 4 döneme göre çok da az olsa küçük bir iyileşme var. Net kar marjı 0,87. Her iki oranda %1'in altında. Net kar marjına göre iki dönem öncekine göre az da olsa bir toparlanma söz konusu. Haliyle en kötüsü geride kaldı mı sorusuna kısmi de olsa evet yanıtını verebiliriz. Enflasyonla mücadelenin borsaya etkisi konusunda özellikle uygulanan sıkı para politikasının sanayi firmalarına olumsuz etkilediğini, borsadaki sanayi firmalarının bundan olumsuz etkilendiği görülmektedir. Neden sanayi firmaları sıkı para politikasından olumsuz etkilenmiştir dersek, özellikle sanayi firmaları yüksek faaliyet ve yüksek finansal kaldıraç oranı ile çalışmaktadırlar. Haliyle daralan piyasa koşullarında sıkı para politikası koşulları bu firmaları bu nedenlerle, yani yüksek kaldıraç oranlarından dolayı daha fazla etkilemiştir diyebiliriz. Geldiğimiz noktada Merkez Bankası faiz oranı %39,5. Enflasyon oranı ise %31. 2 gün sonra, yani 11 Aralık 2025 tarihinde Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz oranlarında büyük olasılıkla indirime giderek %38'e düşürmesi bekleniyor. Enflasyon oranının da yıl sonunda %30 ya da 30,5 civarında olması yine beklentiler arasında. 2026 yılı sonu beklentilerine bakarsak enflasyonun %20-23 civarında. Merkez Bankası faiz oranının ise 26-28 aralığında olması yine beklentiler arasında. Makro ihtiyati tedbirlerde de kısmi de olsa normalleşme adımları görebiliyoruz. Geçtiğimiz günlerde zorunlu karşılıklarda küçük indirimler karşımıza çıkmış idi.
Haliyle sıkı para politikasındaki bu azalma süreçleri şirketlerin finansal sonuçlarına yansıyacak, şirket maliyetleri azalacak. Dolayısıyla şirket karlılıklarının artması beklenmektedir. 2025 yılında politik riskler piyasaları, özellikle borsayı önemli derecede etkiledi. 2026 yılında politik risklerden kaynaklı bir olumsuzluk olmaz ise Borsa İstanbul'da 2024 ve 2025 yıllarında karşımıza çıkan %35'lik reel kaybın telafi edilebileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.